Tuvana,
Efendim.
ne yapıyorsun sen? Nerelere geldin böyle? Pikniğe mi geldin?
Bak.
Ay, ne aldın bugün? Niko aldın değil mi? Nikolas. Evet. Niko. Bakayım ben bir.
Bak.
Bakın arkadaşlar, Polly Pocket'ların Nikolas'ını aldık bugün. Değil mi Tuvanacığım?
Evet, kafası büyük değil, kafası büyük.
Tamam, şimdi bir şapkanı gözlüğünü çıkar istersen, artık gölge oldu burası. Önce şapkanı çıkar. Sonra gözlüğünü. Evet. Ah ah, başka neler getirdin? Gel buraya görelim. Mangal mı yapıyorsun sen?
Ben
Oo, <laughs> mangalda hamburger mi pişiriyorsun?
yerimi aldım, pijama aldım.
Ama Fatma ne yapıyor böyle? Fatma'yı uyutsana sen. Beşiğini getirmiş Tuvana arkadaşlar. Hadi Fatma'yı koy. Uykusu gelmiş Fatma'nın.
Aa! Benim yok.
Fatma, önce yastığı al ama. Fatma'nın kafası ne yapacağız?
Evet.
Burada yastığı. Oo, pasta böreklerini mi getirdin?
Hı?
İçecekler. İyi, babanla bana o zaman bir dondurma ver. Bak buraya dondurma getirmişsin. Mangal yapıyorsun, bebeğini beşiğine koy.
Şila, Pepe.
Bakayım, Şila da mı vardı?
Bek, bek.
Fatma'yı uyuttun mu?
Hı hı.
Ah tamam, Fatma uyusun, sallayayım ben. Ya da sen salla biraz, piş piş yap.
Uyuyor.
Ama biraz salla, ama nasıl uyuyacak öyle?
Ben şimdi bunların...
Ah arkadaşlar, ben Tuvana'ya ne hediye aldım. Getir anneciğim, getir açalım.
Bu ne?
Getir.
Nerede? Nereden bu? Bunu açamıyorum ben. Nereden? Açar mısın? Aa, buradayım.
Evet, onu çek bak, bunu kopar.
Ben açayım mı? Dur bir dakika, burada bantları var. Bantlarını çıkaralım.
Ay neler çıkacak içinden Tuvana. Neler görüyorsun ben, say bakalım.
Evet, ta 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 ta.
Neler var?
Şimdi çok güzel bir şey var.
Bak aç bakalım.
Açamam.
Tek tek.
Ben bunu açabiliyor muyum?
Bakayım. Onu bir göster. Bisküvi mi paketi mi o?
Evet.
Ona bakalım. Ne yazıyor üzerinde?
Çok güzel.
Mısır gevreği.
Hı hı, bu bir de kurabiye.
Evet, damla çikolatalı kurabiye. O neymiş? Çay mı yoksa ne o?
Çay.
Bir bakayım, göster bize.
Bir de şurada pasta var.
Ay kekler mi varmış? Tak bakalım onları. Nasıl kek oluyormuş onlar?
Ne ya?
Bak. Ben göstereyim.
Çaylar.
Aa, kapağı nerede çayın?
Bilmiyorum ya.
Bak pasta oldu.
Hii, keke bak Tuvana.
Göster arkadaşlar.
Ay, yiyor musun? Aa, şurada bir kutu daha var. Kurabiye yazıyor galiba.
Kurabiye ya.
Ay, başka neler var içinde? Göster bakayım, göster. Aa, bardaklar çok güzel Tuvana.
Tabaklar.
Bardakların desenlerine bak.
Kaşıklar.
Ay, böyle güzel tabakların olmuş.
Pastam.
Hadi benle babana dondurma versene yiyelim. Bak orada dondurmaları.
Bir tane
O senin olsun. Bu babanın olsun, bu da benim olsun.
bu senin olsun. Bu babanın olsun. Ay.
Tamam.
Benim olsun. Sen de bu senin olsun.
Yedin mi dondurmanı?
Hı hı.
Hadi bize çay yapsana. Kettle'a su koy. Kapat. Kettle'ı çalıştır. Bak arkasında düğmesi var.
Çalıştırdım.
Şu tepsiye koy istersen, orada çaydanlığa çay koy. Bak o kutudan. Bir de kutudan çay koy. Bak o kutu çay.
Bu çaydan da dökelim. Tamam, şimdi kettle'ı bırakalım. Suyu döktük. Şimdi çay dökelim buna birazcık.
Evet.
Kapağını kapat.
Kapağını kapat. Bardaklarımıza koy.
Evet.
Olmuştur bence. Oldu mu?
Aldı.
Hadi koy bakalım bardaklarımıza. Ay.
Bu benim. Senin. Bu babanın.
Tamam.
Tamam. Hadi ver bakalım.
Bu benim.
Çok
O senin.
Bu senin, bu senin.
güzelmiş ki.
Bu mu benim? Tamam.
Keklerden de yiyelim Tuvanacığım. Al ben sana birazcık vereyim.
Buraya bırakıyoruz.
Aa, biz neler almıştık ya Tuvana?
Hı?
Başka neler almıştık biz? Fatma uyuyor mu acaba?
Hı?
Aa, mangalımız da pişiyor.
Aa, biz ne almıştık kendimize? Arkadaşlar bunlar %100 meyve. Size de öneriyorum. Abur cubur yerine bunlardan yiyebilirsiniz. Tuvana çok Arkadaşlar şimdi Tuvana oyuncaklarıyla oynarken scooter'a binmek istedi. Maskesini taktı. Scooter'a biniyor. Değil mi anneciğim? Hadi Tuvanacığım. Ay ay ay, beni ezecek mi bu kız? Ne yapıyor ya? Ay korktum korktum korktum. Gidiyor musun öyle? Dikkatli ol. Biraz daha oyuncak oynamaya devam edelim mi? İster misin? Burada deniz de var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Tuvana oynamaya devam edecek.
Babam sonra.
Hadi babana doğru bir gidelim, tamam mı? Hem biraz daha oyuncaklarını oyna. Tuvana beni eziyordu.
Seni tekrar edeceğim.
Beni tekrar ezme. Ben babana doğru gidiyorum. Olmaz değil mi? Evet, gitmiyor. Tamam, skuterını da getirseydi. Gel. Gel, baban alır onu. Sen gel, oyuncaklarını oynamaya devam et. Bugün Polly Pocket'ın Nikolas'ını aldığımız için Tuvana heyecanlı, hep onunla oynamak istiyor. Hadi devam edelim oynamaya.
Ana. Ben
Nikolas orada düşmüş yere.
McDonald's üstüne çıkar.
Çıkartacaksın mı? Çıkart bakalım.
Evet.
Evet, ceviz yiyorsun değil mi Tuvana sen hep?
Hı?
Nasıl? Evet. Ceviz neye iyi geliyordu? Beynimize. Yiyor musun çerezlerini? Arkadaşlar Tuvana çerezlerini koydu. Şimdi çay yaptı. Biz yiyeceğiz onları değil mi anneciğim? Ne yapıyorsun? Anlat bize.
Bardağa çekirdekler koyalım.
Çerez koyuyorsun değil mi?
Hı hı. Çok severim.
Çerez çok mu seviyorsun?
Hı hı.
Nasıl yiyor hem de Tuvana. Hadi Tuvanacığım bir bay bay yapalım. Görüşürüz arkadaşlar.